Çocuklar siz burada mıydınız?
Evet.
Ne yapıyorsunuz anneciğim burada?
Balık tutma oyunu oynuyor.
Balık tutma oyunu mu oynuyorsunuz? Ama Miraç Poyraz oltasıyla tutmuyor, elleriyle balıkları tutuyor. Miraç Poyraz.
Isıracak şimdi.
Balıklar seni ısırır anneciğim. Bak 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 bak. Abimden daha çok balık tutayım diye öyle yapıyor. Bak sen sıpaya. Miraç Poyraz, abin gibi anneciğim oltayla tut balıkları. Bak Eymen Ayaz ne kadar güzel tutuyor oltayla balıklarını. Bir daha diz bakalım Eymen Ayaz. Miraç Poyraz bekle anneciğim, abin dizsin. Güzelce oynayın. En çok balığı kim yakalayacak bakalım? Aa, Eymen Ayaz yakaladı bir tane. Miraç Poyraz da yakaladı bir tane. Aferin size. Miraç Poyraz anneciğim tuttuğunu kovana koy. Kova nerede arkadaşlar? Kova da yok. Oraya mı koyuyorsunuz? Tamam anneciğim.
Burada.
Tamam, o da olur anneciğim. Eymen Ayaz balık yakaladı. İki tane birden mi yakaladın Eymen Ayaz? Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım. Eymen Ayaz iki tanesini birden yakaladı.
Bak.
Ya, aferin sana anneciğim. Aa, Eymen Ayaz çok güzel yakalıyorsun balıkları anneciğim. Miraç Poyraz sen neyle meşgulsün acaba? Şaşkın Poyraz. Poyraz kendi halinde oynuyor anneciğim. Aferin size anneciğim. Bir bay bay yapabilir misin anneciğim?
Bay bay.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.